Merhaba hanımlar. Bugün sizlere bu ördüğüm küçük parça üzerinde reglan kolda eksiltmeleri nasıl yaparız? Farklı bir teknik ile onu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar, reglan kolda alttan başladığınız bir hırka ya da kazak ise kol kısmına geldiğimizde eksiltme yaparak yaka tarafına doğru ilerleriz. Ama bu üstten başladığınız, yani yakadan başladığınız bir reglan kolsa artış yaparak ilerleriz. Bu reglan kol için önemli bir detay. Yani bu bilgileri örgüye yeni başlayanları düşünerek veriyorum. Zaten ileri derecede örgü bilenler bu detayları biliyordur. Dediğim gibi alttan başladığınız bir kazak ya da hırkaysa eksilterek, yakadan başladığınız bir kazak ya da hırka ise arttırma yaparak yol alırız. Şimdi ben size burada hem şekli güzel duran hem de eksiltmeleri nasıl yapıyorum onu anlatacağım. Öncelikle kol kısmına geldiğinizde ilk sırada iki başta iki sonda keserek kol yerinizi belirleyin. Ben burada bir önceki sırada iki ilmek kestim arkadaşlar. Hem buradan hem buradan. Şimdi bu teknikte şu şekilde yapıyoruz. 2 ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4 ilmeği bırakıyorum. Bu beşincisini şu şekilde sağ şişime alıyorum. Pardon, sol şişime alıyorum. Önce bu ilk ilmeği örüyorum. Sonra 2 ilmek birlikte ve 2 ilmek birlikte. Şimdi diğer tarafa doğru devam ediyorum.
7 ilmek kala bırakacağım. 2, 4, 6, 7. Evet. Bu ikisi başta ördüğümüz düz ve bu 5 ilmek üzerinde çalışmamızı yapacağız. Şimdi ise ilk ilmeği diğer 4 ilmeğin arkasına alacağız. Arkadaşlar şimdi eğer bunu benim ilk yaptığım yerde o şekilde yapamazsanız şu şekilde bir yardımcı şiş kullanabilirsiniz. Bunu bırakıyorum. Bunu sona alıyorum. Ve şimdi bunları bana bu şekilde yapmak daha zor geliyor. Ama şimdi sizlere göstermek için zorlansam da göstermeye çalışacağım. Evet. Şimdi arkadaşlar önce ikişer ikişer kesmemizi yapacağız. Ve sonra bu tek ilmeği örüp iki düz ile sıramızı tamamlayacağız. Şimdi hemen arka sırayı öreyim. Bir kez daha anlatacağım. Arka sırada ise tek tek örüyoruz. Arka sırada tek tek örüyoruz. Şimdi ön sıraya geldiğimde yine iki düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5. ilmeğimi diğer 4 ilmeğin önüne alıyorum. Önce bunu örüyorum. 2 ilmek, 2 ilmek kesme yapıyorum. Ve diğer başa doğru örüyorum. 7 ilmek kala yine bırakacağım. 2, 4, 6, 7. Evet, şimdi arkadaşlar bakın yine bunu diğer 4 ilmeğimin arkasına alacağım. Şimdi hemen kendi yöntemimle yapacağım. Ben bu şekilde daha seri yapıyorum. Ama sizler ilmek kaçırırız derseniz biraz önce gösterdiğim gibi yardımcı şişle yapabilirsiniz. Şimdi yine 2 ilmek, 2 ilmek olarak kesmemi yapıyorum. Sonra bu düzü örüyorum ve 2 düz. Yine arka sırayı örüp ön kısma geldiğimde kesmelerimi yapacağım. Arkadaşlar tabii ki bu kesmeler kalın iple ördüğünüz takdirde ilmeğiniz az olacaktır. Bu şekilde eksiltirseniz fazla fazla ilmek gider. Eğer ince iple örüp ilmek sayınız fazla ise bu kesme gayet mantıklı olur. Eğer ipiniz kalın, elinizde ilmek azsa bu gösterdiğim tekniği 2-2 kesmek yerine burada atlatırken 2 ilmek atlatırsınız ve 1-1 kesersiniz. Ya da ikisini birlikte kesersiniz. Bu tamamen elinizdeki ilmek sayısına bağlı olarak değişebilir. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.